Türkiye Kadınlar Basketbol birinci Ligi'nde Hatay'ı başarı ile temsil eden HOMEND Antakya Belediyespor teknik kadrosu ve oyuncuları TOKİ Şehit Süleyman Yılmaz Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle söyleşide bulundu.
İsmim Hakan Acer. Ee, bir buçuk aydır HOMEND Antakya Belediyesi'nin basketbol koçluğunu yapıyorum. Bayan takımlarında çalıştım. Ee, dört beş senede e, milli takımların çeşitli kademelerinde yer aldım.
TOKİ Şehit Süleyman Yılmaz Anadolu Lisesi Okul Müdürü Yakup Ay ev sahipliğinde düzenlenen buluşmaya HOMEND Antakya Belediyespor Baş Antrenörü Hakan Acar, Yardımcı Antrenör Doruk Güneş, Menajer Mesut Yılmaz, oyuncular Jana Vessela, Luis Melek ve Shakina Stricken ile okul müdür yardımcıları Tevfik Kurşun, İlhan Kalkan, beden eğitimi öğretmeni Mehmet Pınar ile çok sayıdaki öğrenci katılım gösterdi.
Ben de bir, bir ay aşkındır buradayım Hakan e, Hoca ile beraber. İsmim Doruk Güneş, on senedir basketbol antrenörlüğü yapıyorum. Ee, değişik şehirlerde çalıştım. Ankara, Trabzon, İstanbul. Aslen İstanbulluyum. Ee, sizleri böyle e, Müdür Bey'den aldığımız bilgiye göre ilk bir söyleşi olmasına rağmen yoğun şekilde burada heyecanlı heyecanlı oturuyorken görmek çok
Okulun konferans salonunda düzenlenen etkinlikte çok sayıda öğrencinin sevgi tezahüratı ile konuşmasına başlayan HOMEND Antakya Belediyespor Baş Antrenörü Hakan Acar, her bireyin mutlaka herhangi bir branşta spor yapması gerektiğini kaydetti. Sporun beraberinde başarıyı da getirdiğini belirten Acar, öğrenci olarak sizler hem eğitim hem de spor yapma imkanına sahipsiniz. Çok güzel bir okulunuz ve spor yapmak için güzel bir bahçeniz, sahanız var. Planlı ve programlı bir haftalık çizelgeyle hemen hemen her türlü aktivitelerde bulunabilirsiniz dedi.
Çünkü bir basketbol topu eline aldığınız zaman aslında bir dünya elinize alıyorsunuz. Çünkü bu dünyanın içinde e, değişik yerleri görmek var, değişik insanlarla tanışmaklar, tanışmak var. E, insanın hayatını disipline etmek var. E, sosyal konumda iyi yerlere giriyorsunuz ve çok sağlıklı bir şekilde yaşıyorsunuz. İnsanlar size çok saygı gösteriyor. Aynı zamanda para da kazanabiliyorsunuz. Ama e, ba- ba- basketbol en çok sevilen şey herhalde her saniyesinde bir heyecan olması.
Sporcular da öğrencilere hitaben yaptıkları konuşmalarında sporun yaşamlarında önemli bir yere sahip olduğunu, kendilerinin de basketbolu profesyonel bir meslek olarak seçtiklerini ifade ettiler.
Uh, basketball from my uh, my brother, my uncles, my dad. Um,
You can keep going. You can keep going. I translate it.
Okay. Um, which I started at a very young age. Uh, basics, dribbling the ball, learning how to do a layup.
Ve amcalarımdan öğrendim. Onlarla beraber dışarıda top oynayarak.
All my, my basketball career, I met a lot of, a lot of new friends, new people, and I'm traveling a lot, so I see a lot of uh, new, new places. So I am so lucky for this opportunity. So if you, if you uh, can do sports, do it.
İlla profesyonel sporcu olarak değil, hayatınızın bir bölümünde mutlaka spora yer vermelisiniz diye düşünüyorum diyor.
HOMEND Antakya Belediyespor Menajeri Mesut Yılmaz da HOMEND Antakya Belediyespor sayesinde basketbol branşında şehirde hareketlilik yaşandığını ifade ederek iki bin on yılında kurulan takımımız büyük bir başarı göstererek birinci lige yükseldi. Basketbol takımımız ilimizi Antakya yurt içinde ve yurt dışında oynadığı müsabakalar ile başarı ile temsil ediyor. Basketbol takımı sayesinde sizler arasında bulunan genç yeteneklere de imkan sunmuş oluyoruz diye konuştu.
Nasıl spora nasıl başladıkları, nasıl zorluk çektikleri ve buraya gelmek için nasıl çaba gösterdiklerini sorabilirsiniz onlara.
Gerçekleştirilen söyleşinin ardından HOMEND Antakya Belediyesporlu oyuncular okulun basketbol sahasında ufak bir gösteri yaptı.